Merhabalar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Evet, aklımızdaki kişiye açılımı yapıyoruz. Odaklanın bakalım kartlarıma. Zamansız zamana niyet ediyorum. Aklınızdaki sorulara cevap olmasını niyet ediyorum. Bir şeytan kartı kendini attı ama hadi bakalım. <laughs> Açılımda nasıl çıkacak? Ben böyle e, totemlerim vardır benim. E, bir kart kendini attığı zaman bir mesaj veriyordur muhakkak diye düşünürüm her zaman. Haydi bakalım. İlk önce bir gündemini sormak istiyorum ben aklındaki kişinin. Evet, bakalım aklınızdaki kişi. Evet, kupa onlusuyla açılış yaptım. Güzel. Peki senin yanına ne alacağız? Güneş kartı. Evet, ailede bir mutluluk, e, aile içerisindeki sıkıntıların düzelmesinden bahsediyor burada. E, güzel bir duyguya sahip olduğunu, hatta çok neşeli, çok aktif, akışta kalan bir insandan bahsediyoruz aslında. Hem burada ailevi durumlar, çoluk çocuklar, işte mutlu bir an yaşadığını, hatta aile durumlarına sıkı sıkı bağlandığını görüyorum. Evet, değnek dörtlüsü. Hmm. Şimdi burada e, gündemine bakacak olursak ya bir kutlama, ya bir e, doğum günü ya da aile içerisinde e, bir sınav kazanılmıştır mesela. Herkes onu kutluyordur ya da e, çok sevindirici bir haber olmuştur ve aile içerisinde bir kutlamanın olduğunu gördüm. Yani gündeminde şu anda e, aile mutluluğu yaşayan bir insan var. Kule kartı geldi. Nedir? Yani neden bu kule yaşanıyor? Kılıç üçlüsü. Hmm. Şimdi evet, aile içerisinde mutlu ama onu yıkan bir durum var. Üçüncü şahısların söylediği sözler, yapılan davranışlar maalesef ki kendi içinde bir yıkım yaşatmış bu kişiye. Şimdi burada biraz hançerlenme durumu, arkadan bıçaklanma durumu söz konusu. Şöyle bir şey aldım direkt. Aileyi toparlayan kişinin kendisi olduğunu düşündüm şu anda. Ya da kendisini bu şekilde hissediyor. Tüm aile dağılmak üzere, üçüncü kişiler yüzünden dağılıyor ve ben onları toparlıyorum. Bir çatı altında toparlıyorum. Çalışıyorum. Yani ortada çıktı, merkezde çıktı. Ee, bu arada bir doğum haberi de olabilir. Onlar da seviniyor olabilirler. Gündeminde şu anda hem böyle güzel, mutlu anlar var hem de bir yıkımlar var açıkçası. Peki alalım. Seninle ilgili ne düşünüyor diye bir soralım bakalım. Ne hissediyorsun? Ne düşünüyorsun? Neler var aklında?
Hmm, dinleniyorum diyor. Aktif değilim şu anda hareket etmek için diyor. Evet, parasal bir takım e, durumlar var. Şimdi bakın bu kişinin birazcık da başı m, finansal olarak sıkıntıda olarak göründü. E, bilmiyorum aranızda para alışverişi var mıydı? Borç verme, alma gibi bir durum oldu mu? Belki onu çok fazla kafaya takıp düşünüyor olabilir ama şu anda kendisi e, finansal bir gücü elde etmiş değil. E, gelecek ama hani bu konu üzerine gelebilir eğer böyle bir durumunuz varsa. Zaten yoksa bir şeyleri paylaşmak adına sana tekrar geleceğini gösteriyor. Belki de bu durumu sana anlatabilir. E, bu durumdan ötürü sıkıntı yaşıyordur, hareketsizdir, güçsüz hissediyordur kendi. Senin yanında destek alıyordur. Şimdi bu para altılısında destek de vardır aslında. Bir yerlerden güç almak, e, sana karşı cömertlik hissettiğini gördüm açıkçası. Yani maddi manevi cömertlikten bahsediyorum burada. O yüzden direkt bir haberle gelecek, duygularıyla gelecek burada size. Yani bunları düşünüyor ama neden hareketsizsin diye sormak istiyorum ben. Kupa Prensi, Para Yedilisi. Bakın duygularıyla finansal açıdan çok sıkıntılar çeken bir insan bu. Şimdi prensler her zaman çocukları temsil eder. Bu kişi eğer bir anne, bir babaysa eğer ya da e, prensle alakalı. Şimdi burada şöyle bir durum var. Biraz es verdim çünkü hissiyatı tam olarak alamadım. Kendini toy hisseden, senin yanında çocuklaşan, daha böyle anda kalalım, anı yaşayalım, ileriye yönelik evet beklentilerim var ama senin beklentilerini şu anda karşılayacak e, finansa sahip değilim diye düşünen birinden bahsediyoruz. Tam olarak bu şekilde bir hissiyat geldi. Peki ne hissediyorsun, duyguların nedir diye bir soralım. Yani bu arada çok çabalamış, çok birikimler yapmış, belki ileriye yönelik bir ev alma, araba alma gibi bir durumları varsa eğer e, ekilen tohumların filizlenmesini bekliyor. Hani burada çok çabadan bahsediyoruz aslında. Kupa kraliçesi ve para kralı olarak geldiniz bana. Evet, ilişkinizde üçüncü kişilerin negatif enerjilerini gördüm ben açıkçası. Kişi aslında çok böyle eğlencesine de düşkün biri ve senin hakkında kaçtığını düşünüyor burada. Konu her ne olursa olsun. Bir kere burada iki eril enerjinin duruşu var. Birisi daha böyle dürtüsel ve tutkusal yaklaştığını, diğerinin daha rahat, konfor içerisinde sana belki de bu konforu yaşatan bir adam bu ya da bir kadın bu. Hani aynı evi paylaştığın kişi de olabilir. Diğeri ise dışarıdan bir kişi de olarak görünüyor. Hani topluluğun içerisinde ortak arkadaşlarınız varsa özellikle, ama sen benden kaçıyorsun diyor.
Burada tuzaklar vardır. Yani şimdi bir ortada bir yalan varsa eğer, bakın e, kılıcı sivri tarafından tutuyor. Bu yalan döner dolaşır, size saplanır. Hani kılıç yedilisi biraz daha dikkatli ve temkinli adım at der. Bu yüzden senin de onun da temkinli adımlar atmasının e, bir şeyi var. O yüzden böyle dinleniyor. O yüzden böyle hareketsiz kaldığını şimdi çok daha iyi anladım. E, açıkçası hani bu bir yasak ilişkiyse eğer temkin bundan kaynaklandı, kaynaklandığını söylüyor kartlar. E, eğer böyle bir durumunuz yoksa kişi biraz daha ileriye yönelik temkinli adım atmaya çalıştığını ve senin de ondan kaçtığını düşünüyor. Aslında kaçmanı istemiyor. Tabii bir bakıma kıskançlıklar da var burada ama belli etmiyor. O zaman bir Katina'ya soralım bakalım. Aklınızdaki kişinin kalp enerjisi size karşı nedir? Ay kartı. Sağ. Evet, burada iç sıkıntılı bir durum var. Oo, saplantılı bir aşk olarak geldi bana bu. Şimdi ee, kişi her ne kadar seni düşünse de, bakın net söylüyorum, yani burada devamlı seni düşünen, devamlı saplantı haline getirmiş birinden bahsediyorum ki Hesse'den, Hesse kartı geldi burada, şizofrenik derecede takıntılı bir şekilde düşünen bir insandan bahsediyorum. Ama diyor ki bizim ilişkimiz bir noktada tıkandı diyor. Sen diyor beni çok benimsedin, çok sahiplendin. Ee, belki de ilişkinin adı bile konulmamıştır. Ama birbirinize karşı duygularınız çok yüksektir. O yüzden de ben bunlardan birazcık boğuluyorum. Neden? Çünkü bu zamana kadar hep yalnızlığa alıştım. Birilerine hesap vermekten her zaman kaçtım. Ee, birilerine evet umut vermiş ve sonra o umudu yerine getirememiş. Ya her zaman şurada kaçıngan bağlanma hissiyatı aldım şu iki kartta özellikle. Kaçıngan bağlanmayı <clears throat> bilenler bilir. Birine böyle e, aşık olacağını düşündüğün an kaçarsın ondan. Bahane ne olursa olsun. Bağlanamazsın. Çünkü henüz buna hazır değilsindir. Bünye olarak, düşünce olarak e, o sorumluluğu alabilir misin? İşte kaçıngan bağlanma da böyle bir şeydir işte. Sizden kaçmasının sebebinin e, sürekli sizi düşünür olması, sizi saplantı haline getirmesinden kaynaklı zaten bu acıyı, bu üzüntüyü yaşıyorsunuz. Çünkü kişi şu anda sizin gözünüzde bir tagral, narsist. Yani sürekli narsist demek istemiyorum ama egoistlik, bencillik, yani sizin gözünüzde bu kadın veya bu adam bu şekilde. Tagral'da da şöyle bir şey vardır. Şimdi karşısında bir saray olduğunu, siz saraysınız. O sarayı harabeye çevirmek için elinden geleni yapar.
Sonra da döner arkasına bakar ki benim harabem ne olmuş, ne halde diye. Yani ara ara sizi kontrol eden bir insandan da bahsediyoruz ayrıyetten. Çünkü biliyor ki onu sabırla bekliyorsunuz. Bir yerlerde gizli saklı olsanız da, kendinizden e, haberdar vermeseniz de e, biliyor ki sen onu bekliyorsun. Burada bir takım beklentilerden dolayı ilişki şu anda bir e, tıkanıklık durumuna gelmiş olduğunu gördüm. Sevgi var mı noktasına gelirsek, evet sevgi var. Zümrütü çektim çünkü. Burada güzel duygular, temiz duygular, çıkarsız duygulardan bahsediyorum. Ama işte gel gelelim ki sıkıntı bu kişinin bağlanma korkusu var. Peki var mı çevre etkisi diye bir soralım. Problemler nedir, sıkıntılar nedir diye bir soralım. Turan, Sa. İşte tarotta da iki tane e, enerji çıkmıştı. Bakın e, bu kişi sizin karmik partneriniz olabilir. Karmik partnerin şu anda sıkıntısını yaşıyor olabilirsiniz. Ya da e, gerçekten spiritüel anlamda birbirinize çok uyumlusunuz ve döndünüz dolaştınız birbirinizi buldunuz. Ağaç kartını çektim çünkü. Şimdi burada sorun nedir dediğimde aslında diyor seninle mutluyum diyor. Güzel eğlenceli vakit geçiriyorum ama işte Munzur kartını ikide bir çekiyorum. Burada yaşamsal tarzlarınız çok farklı sizin. Özellikle e, kişinin şimdi egoistliği tamamıyla onun bir kalkanı gibi düşünün. Çünkü kimseye karşı ezik gözükmek istemez ve kimsenin ona karşı ezik davranmasını istemediği için burada ne yapıyor? Bir kalkan oluşturuyor. Güç gösterisi yapmaya başlıyor. Fiziki güçten bahsetmiyorum burada. Donuk, soğuk bir kişiden bahsediyorum ve bunu size de yansıttığı için aranızda yaşamsal tarzlarınız, işte mezhep olsun, din olsun, kültür farklılıkları olsun, ya bunlar sizin aranızda maalesef ki bir ayrım olarak geliyor. Ya birinin statüsü daha fazladır. Hani daha fazla derken biriniz işte daha fazla kazanıyorsunuzdur ama biriniz daha az maaş alıyorsunuzdur. Ya da işte biriniz sallıyorum avukat, diğeriniz e, yani bu mesleği de vermek istemiyorum aslında ama biraz ya fikir ayrılıklarından bahsediyorum aslında. Siz çok iyi anladınız ve bunları çok fazla kafasına takıp da e, kendini ezik göstermeyen birinden bahsediyoruz. Problem olarak bu geldi zaten. Kişi zaten sizi bir atemdeva olarak görüyor. Kendi dişiliğini bilen, cazibeli ve e, İlişki içerisinde beklenti ve çıkar çalıştıran bir kişi olarak görmüş sizi. Evet, materyalist bir insan olabilirsiniz. Burada ilişkide konfor, para e, ya da karşıdaki insan size ne veriyor? Yani bu önemli sizin için. Bunun bilincinde, bunun bilincinde olduğu için de zaten sürekli bir kaçma halinde. Ve şunu görüyorum, finansal sıkıntılar yüzünden bu kişi kendini gündelik olarak dünyevi zevklerle uyuşturan biri. Bakın afyon uyuş, uyuşma şeyidir yani, maddesidir değil mi? Kafamı uyuşturuyor, uyuşturuyorum diyor. Sessizim, e, seni izliyorum ama bir yandan da hani burada sizden ayrı kaldığında kafasını bir şeylerle meşgul ettiğinde gösteriyor. Problem olarak bunlar geldi. Yani bence hani bana soracak olursanız ya bu kişi evli, <laughs> en büyük problem bu geldi. Çünkü köklü bir ilişkisi olarak görünüyor burada. Ya da e, bu kişinin ailevi, yani kökten gelen bir sıkıntısı var. Evet. <clears throat> Peki ileriye yönelik sizinle ilgili ne düşünüyor diye sormak istiyorum öncelikle. Bakalım ileriye yönelik, ben çok sinir oldum. Şöyle şunları bir toplayayım. <laughs> İleriye yönelik sizinle ilgili ne düşünüyor? Kılıç Kralı, İmparatoriçe. Sizi eşi gibi görmüş bu kişi ya. Gerçekten hani İmparatoriçeyi bilenler bilir. E, verimli, bolluklu, ona destek çıkan, maddi manevi bütün hareketlerini dizginleyen, onu kontrol altına almaya çalışan, almaya çalışan değil pardon yanlış kurdum, kontrol edebilen hı, kadın figüründesiniz onun için. Ve bu yüzden sizin yanınızda zaten bir kılıç kralı sağlam bir şekilde duruyor. Beni kontrol edebiliyorsun, benim paramı kontrol ediyorsun, benim ev düzenimi kontrol ediyorsun ve birçok yükü senin sırtına vermiş olabilirim. Bunu belki bilmeden, istemeden yapıyor olabilir ama senin bana karşı tavırlarında bir değişim olsun istemiyorum. Bitsin istemiyorum. Bittiği zaman ben de üzülüyorum. İşte bakın, bir de bu kişinin somut anlamda bir mahkemesi olabilir. Mahkemenin sonucunu bekliyor olabilir. Beklerken de sıkıntıya ve karamsar bir psikolojiye girdiğini de gösteriyorum. Bir miras durumu söz konusu. Aileden gelen bir para akışı söz konusu. Belki o parayı beklediği bir para da olabilir. Bu uzaklardan gelen, hani e, devletle alakalı bir para bekliyorsa özellikle, hani oh be dedirtecek ya da ticari amaçlı bir e, ortaklık bekliyorsa, imzalar atılmasını bekliyorsa o onu rahatlatacak gibi görünüyor. Şimdi ileriki en yakın süreçte bunlar var. Zaten bir ölüm kartı geldi. Yani burada ölüm der ki e, siz ikiniz Geçmişteki hatalardan ders almadığınız için sizi ben yıkıyorum. Yani sizi ben öldürüyorum. Bir şans daha var. Ee, bir söz vardır. Ben bunu danışmanlıklarımda da kullanırım. Çok güzel bir söz. Ee, yanlış hatırlamıyorsam Şemsi Tebrizi. Hı. Ee, altın üstünden daha iyi olmadığını nereden biliyorsun? Hani düzenin bozulur, alt üst olur diye endişelenme diyor, değil mi? Nereden biliyorsun altını üstünden daha iyi olmayacağını? Senin hayatını mahvedeceğim. Çünkü sen burada geçmişten ders almadın. E o zaman yeni bir yolculuğa çıkacaksın. Yani buradaki değişimi anlatabildim mi? Biraz sancılı bir değişim bu. Sıkıntılı bir değişim ama ikinizin de e, birbirinizin farkına varabilmesi için en güzel değişim diyebiliriz bu kart için. Güzel, yani ileriye yönelik sistematik bir şekilde, yani ilahi sistemin vermiş olduğu bir değişimden bahsediyorum. Peki Katina'ya bir soralım bakalım. İleriye yönelik hedeflerin nelerdir? Ne düşünüyorsun? Alyans, o çok güzel. Güneş, çok iyi ya. Yani ben size birazcık ipucu vereceğim. Yakut güzel, çok güzel. Hmm. Aa, çok güzel. Yani tamam, bir yok yok, bu kişi resmen saplantılı ya. <laughs> Bırakmaz. <laughs> Bırakmaz. Öyle bir dünya yok. Şimdi bakın burada eğer ki alyans bana bu kişinin evli olduğunu gösteriyor tabii ki de evli değilse özellikle hani size çekilen bir insan var. Zaten Yakut'u çektim. Yakut burada aşktan bahseder ya. Hani ilk görüşte bir çekimden bahseder ve seninle mutlu olduğunu düşünüyor. Evet, arada ufak tefek tilkiler var, düşmanlar var. Bu ilişkiyi onaylamayan ya da bu ilişkinin çevresinde tilkilik yapan insanlar var. Ama diyor ki o tilkilere rağmen ben bir yola çıkacağım diyor. Ve bu yolda kararımı vereceğim ve bu karar kesinlikle bu evde senin olmanı istiyorum. Bu evi senin çekip çevirmeni istiyorum. Kökleşmek istiyorum. Burada ağaç kökten bahseder, soylanmaktan bahseder. Yani diğer türlü şunlar olmazsa eğer sizin aşkınız saplantı bir şekilde kalır. Yani ne sen hareket edersin ne o hareket eder. İkiniz de birbirinizi böyle çok takıntılı bir şekilde düşünürsünüz. Onun dışında eğer kişi evliyse zaten burada tamam devam edilen bir e, ilişki olacak. Ancak işte bu aradaki tilkiler maalesef bu kişiyi yol ayrımına sokabilir ve kararı net söylüyorum, bakın görüyor musunuz? Yani burada evden vazgeçmiyor ama sizden de vazgeçmiyor. Ve durum yine aynı şekilde e, saplantı bir aşka doğru gidecek olarak görünüyor. Lenormand'dan da alalım bakalım bu ilişkiye dair güzel bir öngörü alalım.
Fareler. Çok senaryo kuran bir insan. Çok meraklı. Evet, burada zamanı kollayan ve yön bulmaya çalışan biri var. Şimdi bakın, ilişkiye e, tabii ki bir şans daha vereceksiniz. Güzel, aktif, yani güneş kartı tüm problemlerin çözülmesinden bahsediyor ama şimdi bu kişinin kafasının karıştığı tek nokta diyor ki seninle doğru bir iletişim kurabilmem için benim rotamı ve yönümü iyi bulmam lazım. Çünkü biliyorum ki şans e, bu sefer son olacak. Sen de şans vereceksin ilişkiye, o da şans verecek. Ee, bakalım diğer kartlar ne diyor? Dağ kartı ve leylek kartı. Hmm. Leyleğin yanına da çekelim. Evet. Burada sizi temsili biri var. Eğer ki şans vermezsem aramızda evet bir dağ oluşacak, bir engel olacak ve sen bu engeli çekeceksin. Bunun bilincinde olan bir insan. Ve başka fırsatları da değerlendirme ihtimalinde olduğunu gösteriyor tabii ki burada sizin özellikle. Yani ona artık bir set çekip bir şans daha vereceksiniz, evet, ama eğer ki aynı hatalar tekrarlanırsa araya bir engel koyacağınız net bariz. Peki alalım bakalım. Bulutlar. Güzel. Ya bu kişinin sadakatle alakalı gerçekten çok büyük sıkıntısı var ya. Hani birbirinize karşı frekansınız çok yüksek. Kadersel bir tanışma zaten. Ee, ama hani şimdi iletişiminiz olacak bu arada. Fakat sıkıntılı bir iletişim olarak gördüm. Ha, canınız sıkılmayacak tabii ki de. Yani burada ufak ufak tatlı sert bir tartışma, atışma, işte zorla, zorbalık <laughs> olabilir. Ee, öyle bir e, mesajlaşmadan bahsediyorum. Kişi zaten size sabit köpek kartı geldi. Sadıktan, sadık olmaktan bahsediyor. Sahiplenmekten, koruyup kollamaktan. Hani bir de bulutların hemen ferah tarafında çıktı. Karanlık tarafını zaten okumuştum. Burada bir şans daha verilecek. Ee, bir yandan da yönünü bulmaya çalışıyor ama aydınlık tarafı burada. Sizinle ilgili köprüleri kuracak. Ama biraz daha kendini böyle bir derine inmesi lazım bu kişinin. Ne istediğini çok iyi bilmesi lazım. Hani ne istediğini e, bilmeye çalışırken de sizi üzmemesi lazım. Haliyle e, aranızdaki o köprüleri tam olarak yıkmadan doğru iletişim kurarak sana kendini teslim etmesi lazım. Yani burada bir öngörü e, bakıyorum, kişinin düşüncelerini değil. Ders niteliğinde yani bu.
Kuyu burada bana diyor ki, senin diyor beni izleyenler görmezden geldiğiniz bazı durumlar var. Ve siz Pollyanna olarak bakıyorsunuz bu hikayeye, bu senaryoya. Ama belki de derininde çok farklı şeyler işleniyor. Siz bunları göremiyorsunuz. Ve bu yüzden belki de tam anlamıyla birleşemiyor olabilirsiniz. Çok yüzeysel de bakıyor olabilirsiniz. Peki, ben e, sizin melek kartlarıma bakmadan önce bir konuşma almak istiyorum bu kişiden. Sana karşı koyamıyorum, senden gidemiyorum da. Ben kendime güvenmiyorum. Başlayıp bitmesi mi yoksa başlamadan bitmesi mi daha iyi ikimiz için bilmiyorum. Peki neden böyle düşünüyorsun ya da e, neden gidemiyorsun, neden karşı koyamıyorsun diye bir soralım bakalım. İşime gücüme yoğunlaşmışken bile arka planda seni düşünüyorum. Seni arayacağım ama bu benim için artık kaçamayacağım bir yanda olacak. Zamanını ben de bilmiyorum. Peki gitme sebebin nedir? Ben seninle yeniden doğdum. Beni dipsiz başıboş halden kurtaran bir mucize oldun. Yanında huzur buluyorum. Bu benim cevabım değil. <laughs> Tamam, yanında evet bak mutlu, huzur buluyor. Sen onu dizginliyorsun ama gitme sebebini aramaya çalışıyorum ben burada. Herhangi birini sevebileceğimden <laughs> emin değildim ama seni sevdiğimi çok iyi anladım. Galiba sana aşık oluyorum diyor. <laughs> Yok. Gitme sebebimi söylemem ama kalma sebebimi söyleyebilirim dedi resmen ya. <laughs> Şaka gibi. Peki sizin aklınızdaki soruya melek kartlarımdan bir cevap almak istiyorum. Valla açılımların beni yönlendirmesi o kadar çok hoşuma gidiyor ki. Bir mucize bekle. Bu konuda bir mucize olacak. Bunu bil ve inançla bekle. O zaman aldık, kabul ettik. Son kartım. Sabırla bekle. Yani bakar mısınız duruma? Sabırla bekleyin diyor. Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir. Yani burada aslında e, genel olarak da bir şey söylemek istiyorum. Bana bazen yazıyorlar işte ben bir adım atayım mı, işte yazayım mı? Karşınızdaki insan toksik bir insan değilse aradığınızda ya da işte mesaj attığınızda e, sıkıntı verecek konuşmalar yapmayacaksa eğer o kişiyi huyunu suyunu biliyorsanız adım atabilirsiniz. Bunda sıkıntı yok. Neticede insanlar konuşa konuşa değil mi? Ama e, hatayı anlasın istiyorsanız eğer burada bekleyin diyor. Süreç sizin için en hayırlısı. Açılım bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın. Sevgiler.